Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Vezkurullaha kethiren leallekum tuflihun. Allah'ı çokça anınız. Umut edilir ki Allah sizi bağışlar. Yani kurtuluşa ermeniz için, kurtuluşa ermeniz umuduyla Allah'ı çokça anın. Anmaktan maksat burada bu ayet Cuma suresinin onuncu ayet kelimesi. Yani Allah'ı anmak şu anda dünyada ehli tarikın yaptığı zikir değil. Allah'ı anmak evvela şehadet kelimesinden sonra namazdır. Yani her şeyle Allah'ı bulmak. Yani Kur'an'ın manasını öğren, kainatın manasını öğren. Ayet nasıl Allah'ı bize tanıtıyor ve bize sevdiriyor ve bizi kendi emrine muti kılıyorsa, aynen o, o Kur'an'ın ayeti gibi kainatta görünen ve gördüğümüz her bir mevcut da bizi Cenab-ı Hakk'a götürsün. Tefekkürle bakmak ve bu mevcut elbette bir faili var. Failsiz bir fiil olamaz. Bu mevcutta sanat var. Bu varlıkta bir sanat var. Bu sanat saniyesiz olamaz. Bu mevcutta, bu varlıkta bir nakış var. Bu nakış nakaşsız olamaz. Evvela en büyük zikrimiz şehadet kelimesinden sonra farz olan beş vakit namazdır. Bundan daha üstün bir zikir yoktur. Namazdan sonra kainattaki bütün cürümler, eflaklar, masivallah denen bütün mevcudat tefekkür gözüyle bakmak, bu mevcut nedir?
Nereden geliyor? Nereye gidiyor? Gayesi nedir? Faili kimdir? Sani kimdir? Nakkaşı kimdir? Bu mevcudatı niye yaratmış? Bunun gayesi nedir? Bu tefekküre bizi ne yapıyor? Sevk ediyor. Dolayısıyla hadis-i şerifte bir saat tefekkür, bir sene nafile ibadetten daha üstündür. Cenab-ı Hak bizden çok ibadet istemiyor. İtikad et, az bir amel olan farza riayet et, farzın da etrafındaki en güzel nakşı ve sanatı ve güzelliği sünnet-i müekkede devam et, kebairi terk et ve Cenab-ı Hakk'ın rızasına ram ol. Yine Taha suresinin yüz otuzuncu ayet kerimesinde وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ غُرُوبِهَا. Güneş doğmasından veya batmasından önce ve batmasından önce Rabbinin yüceliğini ilan et. Ona hamd et. Yani ikindi ve sabah namazı. Demek ki ikindi ve sabah namazı özellikle çok önemlidir. Bütün müfessirler diyor ki salat-ı vusta demek her bir namaz salat-ı vustadır. Her bir namaz kendi zamanında en önemli ve en büyük zikirdir Allah için. Ama hususen vustayı da birçok alimler de yine diyorlar ki ikindi ve sabahtır. Çünkü o zaman bütün meleklerin devir teslimi vardır. O devir teslimde bütün herkes içtimadadır ama sen o içtimada yoksun. Ne demek? Yani sen eğer namazdaysan o Cenab-ı Hakk'ın bütün meleklerin içtimasına katılmış demektir. Ama yoksan o içtimayı terk etmişsin. O içtimayı terk etmek, o büyük faziletten mahrum kalmak, o büyük faziletten mahrum kalmak ise kesinlikle zerre kadar aklı olan bir müminin kâr aklı değildir. Yine bir sabah namazının terki, yani ömür boyunca değil, belki dünya ve ahiret hayatı boyunca hiçbir nafile o farzın yerini dolduramaz. Hiçbir müekket. Farz, farz, farz. Zikir Allah'ı hatırlamak.
Zikir Allah'ı tanımak. Zikir tanıdıkça sevmek. Zikir sevdikçe yalnız ve yalnız onun emrine boyun eğmek. Onun emrinin dışında hiçbir kayda ve kurala asla boyun eğmemek. Bütün insanların ve cinlerin ve meleklerin ve ruhanların saadeti Cenab-ı Hakk'ın emridir. Cenab-ı Hakk'ın emri yani bizim saadetimiz içindir. Cenab-ı Hak bizi çok sevmiş ve bize Kur'an'ı göndermiş ve şeriatı göndermiş. Cenab-ı Hak bizi kendi şeriatından zerre kadar ayırmasın. Allah'ın yerindeki şeriatı demek, cennete gitmeden müminlerin cenneti demektir, saadeti demektir. Allah'ın bu saadette hissemizi artır. Yine başka ayet-i kerimede, yani Mümin suresinin elli beşinci ayetinde وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ بِالْعَشِيِّ وَالْاِبْكَارِ. Yine diyor ki sabah akşam Rabbine hamd ederek zikir ve ibadete devam et. Yine ikindi ve sabah namazı. Niye ikindi ve sabah namazı? Demek ikindi ve sabah namazı terk etmeyen bir insan diğer namazları da terk etmez. Yani bunlar çok önemlidir. Ama dediğim gibi sadece ikindi ve sabah değil, birçok yine müfessirler de diyorlar ki her salat-ı vusta her namazın ta kendisidir. Ama birçoğu da özellikle ikindi ve sabah namazının vurgusunu yapıyorlar. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu sellem kal: İza eta ahadakum khadimuhu bi ta'amihi fe in lem yeclishu ma'hu felyunavilhu luqmatan ev luqmeteyni ev ukleten ev ukleteyni fe innehu veliye ilacehu. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun buyuruyor, Resulullah selam buyurdu. Sizden birisine hizmetçisi yemek getirdiğinden onu yanına oturtup beraber yeme imkanı yoksa en azından bir iki lokma veya tadımlık bir iki çiğnem ikram etsin. Allah Resulü öyle emrediyor. Yani köledir diye veya hizmetçidir diye onu mahrum etmeyin. Çünkü onun yemeğini hizmetçi hazırlamıştır. Öyleyse o hizmetçinin de o yemekte hakkı vardır. Onu ey efendiler ve seyitler, yani hizmetçiyi o yemekten mahrum etmeyin.
Hatta belki gelecek, yani Ebu Hureyre diyor ki Allah Resulü köle hakkı öyle bir anlattı ki dedim keşke bu hürriyete mukabil, bu hürrime mukabil ben köle olsaydım ve köle ölseydim. O kadar kölelik hoşuma gitti. Allah'ım bizi kendine has kölelerden eyle ve kul eyle ve kölelikteki olan o saadet, kölelikte olan o tazim, kölelikte olan o saygı bir yerde yok. Bakın şimdi köle olmak. Yani Allah'a karşı iki büklüm olmak. Bundan daha önce bakıyoruz ki bütün peygamberler ve evliyalar dünyanın bütün saltanatı ve saadetini elin teslim etmişler. Demek ki bu ibadette Allah'a karşı bu kullukta nasıl bir saadet varsa, nasıl bir zevk varsa Allah'ım o zevki bize de tattır. Adam diyor ki hocam ben namaz kılıyorum, hiç zevk almıyorum. Gece teheccüde kalkıyorum, tık yok. Neden? Çünkü haramla beslenen bir mide veya haramla beslenen bir bünye ibadetten zevk alamaz. Veya yani fasıkın yemeğini yiyen bir adam ibadetten zevk alamaz. Veya münafıklarla arkadaşlık yapan veya münafıklara muhabbet besleyen bir mümin asla ibadetten zevk alamaz. Niye Allah Resulü ulema meclisine oturun, onların sohbeti dinleyiniz, onları terk etmeyiniz. Neden? Çünkü alimler meclisi sizi fasıklardan, münafıklardan, kafirlerden ayırt ediyor. وَاَمْتَازُ الْيَوْمَ diyor ya. Demek ki yani bu ayırt ölmeden önce ayırmamız lazım. Ayrı kalmamız lazım. Yani münafıkla yani işin olur, yani bir şey yapabilirsin ama asla muhabbet besleme. Fasıkın yemeği yeme, münafıkın yemeği yeme. Yersen ne olur? İşte ibadetten zevk alamazsın. İşte Cenab-ı Hakk'a hakkıyla kul olamazsın. Onun için halalla beslen ve salih amelle yaşayan insanlarla yaşa. Cenab-ı Hak bizi salihlerle arkadaş eylesin. An Ebi Hüreyre radıyallahu anhu kâle Resulullah lil abdil memlu lil abdil memluki el muslihi ecrani vellezî nefsu Ebi Hüreyrete biyedihi levlel cihadu fi sebilillahi vel haccu ve birru ummi la ahbabtu en emute ve ana memlukun. Ebu Hureyre naklediyor, diyor ki Allah Resulü şöyle buyurdu.
Efendisine gönülden ve kusursuz bir şekilde hizmet eden bir köle için iki kat mükafat vardır. Ebu Hureyre der ki, nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki Allah yolunda cihat ve hac gibi ibadetler bir de anamın gönlünü hoş etme kaygısı olmasaydı köle olarak ölmeyi çok arzu ederdim. Köle olarak. Niye? Ne diyor? İki ecir ve iki mükafat vardır. Ebu Musa Eş'ari, Allah ondan razı olsun, buyurdu. Dedi ki Resulullah buyurdu. Selasetun lehum ecrani, yani diyor ki üç sınıf insan vardır. Onlara iki mükafat var. Raculun min ehli kitabi amene bin nebi ve amene Muhammedin. Bir adam ki ehli kitaptır. Yani Yahudidir veya Hristiyandır. Hem Musa Aleyhisselam'a iman etmiş hem İsa Aleyhisselam'a iman etmiş. Kendi peygamberlerine. Sonra Hazreti Muhammed gelmiş, Hazreti Muhammed'e bu sefer ona da iman etmiş. Ona iki mükafat vardır. Vel abdül memluku izâ edda hakkallahi ve hakka mevalihi. Bir adam ki bu sefer yani köledir. Hem Allah'a Allah'a ibadette kusur etmez, hem de kendi efendisine kusur etmez. Buna da iki mükafat vardır. وَرَجُلٌ كَانَتْ لَهُ أَمَةٌ فَأَدَّبَهَا فَحَسَنَ تَأْدِيبَهَا وَعَلَّمَهَا فَأَحْسَنَ ثُمَّ أَعْتَقَهَا فَتَزَوَّجَ فَرَجَ. Sonra diğer bir adam da bu sefer neyi vardır? Cariyesi vardır. O cariyeyi eğitir. Ve güzelce onun eğitimini tamamlar. Sonra da onu azat eder. Sonra da o efendi kendi cariyesiyle evlenir. İşte o adama da, o seyide de, o efendiye de iki mükafat vardır. Efendimiz Selam diyor ki, Mu'kal naklediyor bin Yasar diyor, Kâle Selam el ibadetu fil herci ke hicreti ileyye. Bir gün gelecek, yani fitne, fucur çoğalacak. Kimi televizyoncu, kimi programcı, kimi çarşıcı, kimi lehviyatçı, kimi yani herkes değişik gafletlere dalıp gidiyor. İşte diyor o gün diyor benim için o fitne günü, o fesat gününde dönemlerinde diyor ibadete ihtimam göstermek bana hicretten, hicret etmekten daha sevimlidir ve daha güzeldir. Hicret nedir? Hicretin iki anlamı var. Biri dinimi yaşamıyorum. Mekke'de din yasağı vardır. Medine'ye hicret ettim. Rahatça dinimi yaşayayım.
Asıl zahir manası budur. İkinci mana, işari mana da hicret nedir? Bütün günahlardan hicret edip tamamen salih amele yönelmek. E öyle bir gün gelecek ki her tarafta fitne vardır. O zaman ne yapmamız lazım? O zaman o fitneden mümkünse çok zaruri olmadıkça çarşıya gitmeyelim. Çok zaruri olmadıkça kalabalığa girmeyelim. Çok zaruri olmadıkça dünya cazibesine kapılmayalım. O gün yani bizim en büyük hicretimiz nedir? Nasıl ibadetimi en güzel bir şekilde Allah'a takdim edebilirim? Cenab-ı Hak hepimizi hakkıyla günahlardan hicret eden müminlerden eylesin. Dersimiz devam ediyor. otuz üç pencereden şu anda geldiğimiz on dokuzuncu pencere. on dokuzuncu pencerenin başındaki ayet-i kerime Tusebbihu lehu semavatu seb'u vel ardu ve men fihinne ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Yedi kat gök ve yer hepsi yalnız ve yalnız Allah'a tesbih eder. Öyle mi? Evet. Ve men fihinne, gökte ve yerde ne varsa. Cenab-ı Hak yani Kur'an'da çok gök ve yeri tabiri kullanıyor. Bunun manası nedir? Yani masivallah denilen, yani Allah'ın zatı dışında yoktan var edilen ne kadar mahluk varsa bütün mahluk yalnız ve yalnız Allah'a ibadet eder. Allah'ın dışında hiçbir şey ibadet etmezler. Kendi nefsine ve şeytana ibadet eden en büyük mükafatlarla donanmış olan insanlar ve cinler o çığırından çıkıyorlar. Ve yalnız Allah'a ibadet etmiyorlar. Birçoğu da nefsine ibadet ediyorlar. Kim onlar? İnsanlar ve cinler. Onların özellikleri nedir diğer mahluktan? Allah onlara akıl ve irade vermiş. E, melekler ve ruhaniler, Allah onlara akıl vermiş, irade vermemiş. İnsanların ve cinlerin meleklerden daha üstün nimetleri vardır. Nedir? İradedir. Meleklerin aklı var, ruhanilerin de var. Ama iradeleri yok. İnsanlar ve cinler kendi iradeleriyle Cenab-ı Hakk'ın tesbihinden ve ibadetinden nefis ve dünya meşgalesine giriyorlar. Kendi iradesiyle. Onun için diyor ki kendi iradesiyle bir günaha giren bir adam veya şirke giren bir adam Çaresi yoktur. Çaresi nedir? Bir an evvel tövbe ve istiğfar ve o gafletten Cenab-ı Hak hepimizi inşallah kurtarsın. Ve in min şeyin la yusebbihu bihamdihi ve in min mevcudin, yani hiçbir varlık yoktur ki Allah'a tesbih ve hamd etmesin. Yani her bir varlık kendine has, kendine özel Allah'a karşı bir ibadet şekli vardır. Öyleyse ey iman eden müminler, siz kainatta, yani bu kainat sarayında ne varsa hiçbir şeye cansızdır, boştur, hiçbir değer kıymeti yoktur demeyin. Belki bizim görmediğimiz ve bilmediğimiz birçok şeyler vardır. Mesela Efendimizin bini aşkın mucizeleri vardır. Biri de diyor ki sahabe, birçok sahabe naklediyor. Efendimiz birçok çakılları böyle eline alıyor. Elin içinde tesbih ediyor. Alen, aleni bir şekilde. Efendimiz Ebu Bekir Sıddık'ın eline koyuyor, onun elinde. Hazreti Ömer, Hazreti Osman bu şekilde. Hatta sahabe diyor ki biz giderken diyor ağaç eğilir, Esselamu aleyke ya Resulallah. Öyleyse bak burada ne diyor? Hiçbir şey yoktur ki Allah tesbih etmesin. Demek ki bu tesbihten geri kalan en çok yine kimlerdir? İnsanlar ve cinler. Buna rağmen az da olsa kainattaki bütün mevcudatın tesbihatı insan ve özellikle insanların ve cinlerin ibadetiyle kemal bulur. Neden? Çünkü ibadetin kemali akıl ve iradeyledir. Yani meleklerin ibadeti dahi insanların ibadetiyle kemal bulur. Çünkü insan şeytan ve nefse, yani dahilde nefsine, hariçte şeytana dur deyip iradesini Allah'ın iradesine teslim ettiği zaman kainattaki bütün mevcudatın ibadeti insanların ibadetiyle ne olur? Kemal bulur. Ya Rabbi, bu ibadetin kemaline bizi, bu ibadetin kemalinin nakisliğine bir sebep kılma. Bizi bu kainattaki ibadetin kemaline vesile kıl. Eksiğine vesile kılma. Sırrınca Sani Zülcelal semavatın ecramına o kadar hikmetler, manalar takmış ki goya celal ve cemalini ifade etmek için semavatı güneşler, aylar, yıldızlar kelimeleriyle söylettirdiği gibi cevi semada olan mevcudata dahi öyle hikmetler ve manalar ve maksatlar takmış ki goya o cevi semayı berkler, şimşekler, raatler, katreler kelimeleriyle intak ediyor. Mesela Cenab-ı Hak özellikle evvela celalını bize gösteriyor. Hem gökte hem yerde. Arkasında cemalini gösteriyor. Neticede ise kemal. Bir misal söylüyorum mesela. Kış aklımıza kalsın diye. Kış Cenab-ı Hakk'ın Celal isminin tecellisidir. Bahar Cenab-ı Hakk'ın Cemal isminin tecellisidir. Yaz meyve dönemi ise Cenab-ı Hakk'ın Kemal isminin tecellisidir. İnsan da aynen böyledir. Bazen celalleniyor. Celal da hayırdır. Cemal da hayırdır. Kemal da hayırdır. Celal nedir? Allah yolunda cihad etmek. Sadece ilahi kelimetullah'a hakim kılmak içindir. Celal onun içindir. O da Allah'ın emridir. Namaz nasıl farzsa ve büyük bir ibadetse ve Allah'ın en büyük bir zikri ise cihat da aynen böyledir. Cihattan maksat insanları öldürmek değildir. Belki insanları kainatın sultanı olan Allah'ın emrine ne yapmak? Teslim etmektir. O kadar. Kan dökmek değildir. O kan talidir. Hatta mesela diyorlar ki bir mücahit sadece Allah için, Allah'ın hükmünü hakim kılmak için cihada giderse, bir kafiri kılıcıyla öldürdüğü zaman yarın cehennemde o mücahidin kılıcı değdiği yer, yani temas ettiği, kafirin temas ettiği yere, o kafirin orası o mücahidin kılıcı hürmetine yanmıyor. Ve kafir cehennemde diyor ki, keşke bu mücahit benim vücudumu dilim dilim parçalasaydı, ben bugün cehennemde rahat etseydim. Çünkü mücahidin kılıcı bu kadar nedir? Saygıdeğerdir. Hatta bırakın mücahidin kılıcı. Yine vel adiyati dabhan fermulet kadhan. Yani Allah mücahidin atı, atının koşması, atının teri, atının sesi acayip methediyor. Yani Allah'a imandan sonra birçok hadislerde en büyük amel, makbul amel Allah yolunda cihattır. O cihat nedir? O celaldir. O kafirlerin iman etmesi ise cemaldir.
O kafirlerin salih amel işleyip de cennete girmesi ise kemaldir. Yani kainatta hep bu üç isim tecelli ediyor. Mümin daima kemaldaki bütün ef'allara bu şekilde bakmalıdır. Bu ef'allar cemalsa mümin için yine en büyük bir ibadettir. Cemalsa yine hakeza, kemalsa yine hakeza. Yani sadece cemal olmaz. Hatta cemal ve kemal celaldan sonradır. Yani celal baştır. Falikul habbi ve neva. Yani habbenin yarılması celaldir. Filizin çıkması cemaldir. Meyvenin takdimi ise kemaldir. İlahirihi. Ve kemal-i hikmet ve cemal-i rahmetini ders veriyor. Ve nasıl zemin kafasını hayvanat ve nebatat denilen manidar kelimeleriyle söyleştirip kemalatı, sanatını kainata gösteriyor. Biraz dedik ya, yeryüzünde hiçbir hayvan, hiçbir böcek, hiçbir sinek yoktur ki Cenab-ı Hakk'ın tesbihatını teganni etmesin. Bütün hayvanların nagamatları hepsi Cenab-ı Hakk'a ibadetidir. Öyle de o kafanın birer kelimesi olan nebatları ve ağaçları dahi yaprakları, çiçekleri, meyveleri kelimeleriyle intak ediyor. Acaba adeta dağ da konuşuyor, ağaç da konuşuyor, ağaçtaki bütün yapraklar ve dallar bile konuşuyor. Ve zikrediyor. Ve o güzellikler hepsi ya celaldır, ya cemaldir, ya kemaldir. Yine kemal-i sanatını ve cemal-i rahmetini ilan, ilan ediyor. Ve birer kelime olan çiçekleri ve meyveleri dahi tohumcuklar kelimeleriyle konuşturup dekaik-i sanatını, en ince sanatını ve kemal rububiyetini, en mükemmel Rab isminin kainattaki mevcudatı terbiye etmesi ehl-i şuura, akıl sahiplerine talim ediyor. Diyor ki bak ama tefekkür gözüyle bak. Sana akıl verdim. Rastgele bakamazsın, rastgele bir şeyi göremezsin. Bir mümin rastgele abes bir şeye bakar, abes bir şeyi göremez. Her şeyi hikmetle bakar, tefekkürle bakar. Yani gayesini yani tefekkür eder. Ona göre o da ne yapar? Aman bu kainatta bir nizam var, bir intizam var. Adeta bir zikirhanedir.
Bu zikir meclisini ben nasıl ondan sonra bir nakise bulaştırabilirim? Öyleyse ben de bu zikir meclisinin başında oturup ben de bu zikir meclisindeki zikredenlerle beraber zikir etmeliyim. Allah'ım o zikirde de hissemizi artır. O zikrinin, o zikrinin kemaline bizi vesile kıl. İşte bu hadsiz kelimat-ı tesbihiye içinde yalnız tek bir sümbül ve tek bir çiçeğin tarzı ifadesine kulak verip dinleyeceğiz. Nasıl şehadet eder bile. Yani sadece bir şeye bu kulak versek, bütün bu manaları görürsek, bütün bu marifete sahip olursak, acaba birden bütün kainat sarayını bu şekilde tefekkür etsen, bu şekilde görsen, bu şekilde baksan, acaba hiç yani bu kainattaki bu tesbihe, bu ibadete nakise getirebilir misin? Elbette zerre kadar akıl ve şuuru olan bir insan, aman ben nasıl bu zikrin kemaline vesile olurum diyecektir. Çünkü her insan elbette aklı olan her insan kemali arzu eder, kemali sever. Allah'ım bizi her yönüyle kemalata vesile kıl. Nakaisten bizi muhafaza eyle. Evet, bu otuz on dokuzuncu pencere biraz uzundur. Bu kalan kısmı da inşallah yarın okuyacağız. Cenab-ı Hak bizi bu derslerde ayırmasın. Son nefese kadar Kur'an'ı derslerde bizi daim kaim eylesin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.